Çekiyor mu beni?
Güzel.
Alıyor.
Gayet. Gayet.
Çeksin, sen oradan müziği verirsin. Tamam mı? Onu da dibine yaklaştır.
Buradan geliyor da dibine gelirsen çok cızırdı.
O zaman öyle tut. Ama adam duyacak mı onu? Ben şuradan nasıl?
Duyamıyor musun onu?
Ben duyuyorum. Ama buradan duyulmuyor. Yukarıdan müzik geliyor. Gel.
Oradan duyulmuyor mu?
Buradan adam bunu duyamaz.
Tamam o zaman şuradan şey yapıyorum.
Ha, oradan.
Nerede oğlum hoparlör?
Böyle alır. Tamam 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 tamam. Sen ben şu şuraya bir geç. Geç şuraya. Ben nerede? Tamam, benim orada durmam lazım. Tamam, ben buradan çıkıyorum mu? Ben tam alıyor.
Tamam abi.
Tamam. Tamam, şimdi kurbanı bulalım. Başlat sen, o çalışsın. Çalışıyor mu?
Çalışıyor çalışıyor.
Tamam.
Işığı açtım ya. Ya kesildi var ya.
Bekleyelim.
Biraz önce kalabalık ışık kesildi ya.
Biz geldik ya, ondan oldu.
Şimdi o taraf kalabalık oldu.
Ha?
Şimdi o taraf kalabalık oldu.
Ne yapayım? Biz geliyor, ayağımız kuruluyor mu, ne yapıyor? Lan bir ton adam vardı burada. Nereye gitti bunlar? Bekle.
Şimdi heyecan yaptık ya. Anlık şey oldu.
Şuraydı değil mi? Şuraydı.
Evet.
Baksana.
Güzel. On numara. Soruyu hatırlıyorsun abi.
Hatırlıyorum canım, şey diyeceğiz.
Kim söylüyor? Şey, anlamı ne?
Anlamı ne?
Kim söylüyor? Size ne hissettirdi mi diye
Adam gelse soracağım. Bir de başlarken dakikaya bakalım. Bunlar mağaza göre. En yanlış adam soracak.
Niye?
Gel lan şu dükkanın personeline yapalım. Ben bunu şeyini.
Şey, Fransız değil.
Ya şu, şunlara yapacağım. Guys, hello. We, yeah, we are making a social experiment. Can we ask a few questions to you? Is it okay?